Merhabalar. Bugün itibariyle bilim kurulu toplantımız gerçekleştirildi. Toplantının ardından bir son dakika açıklaması yapıldı arkadaşlar. Bu açıklamaya baktığımız zaman aşının yaygınlaşması ile birlikte artık üniversiteler dahil okulların en son kapanan değil, asla kapanmayan kurumlar olması konusunda ısrarcıyız şeklinde açıklamalarını paylaşıyorlar. Bilim kurulumuz salgının seyrindeki tehdit edici durumu, özellikle bazı grupların salgın karşısındaki yeni durumunu ve okullardaki seyri ve aşı programımızı değerlendirmeye alınmıştır. Aşının varlığı en büyük gücümüz olarak ifade edilmektedir arkadaşlar. Buna rağmen vaka sayısı ve kayıplarımız artarken tedbirlere uyum da ise buna paralel bir artış olmuyor. Daha üzücü olan ise tedbirlere uymakta gevşeklik gösterdiğimiz ortadadır. Salgın aşı ile engellenebilir ancak aşıların etkisinin güçlü şekilde gösterdiği sınırlı bir zaman dilimi var. Bu zaman diliminde toplumun büyük bir bölümünü aşılayamazsak aşılamanın üzerinde uzunca süre geçen vatandaşlarımız tekrar tehdide açık hale gelebilir. Aramızda aşı olan ya da aşı olmayan arkadaşlarımız vardır. Aşı olan arkadaşlarımız hangi aşıyı oldularsa yorumlar kısmında belirterek aşı olacak olan arkadaşlarımıza ya da aşı konusuyla ilgili farklı düşünen arkadaşlarımıza yol gösterebilirler. Aşılanmayanlar arasında virüs dolaşımda kaldıkça kısır bir döngü ile karşılaşmamız kaçınılmazdır. Kısır döngüyü kıracak olan hızlı aşılanmak ve hatırlatma dozları olduğunu tespit edip uygulamaya aldık. Hatırlatma dozu zamanı gelmiş olan vatandaşlarımızı hızla aşılanmaları bu açıdan son derece gerekli olacaktır şeklinde açıklamalarını bizle paylaşıyorlar. Sizler bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Okullarımız açık kalmaya devam etmeli mi yoksa sizler için bir tehdit oluşturmakta mıdır? Yorumlar kısmında belirterek bilgi alışverişinde bulunalım. Diğer videolarımızda görüşene dek kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın.